Moskova'da pek ya iyi gidersem mükemmel bir pick, kötü başlarsam tokadı basacakları bir pick oldu. Dikkat et. Alma son vuruşu. Dikkatli oynamam lazım. Subverser'e girdim. Hem Gui hem el kurtları var. Hem de Zilong da almak istemedim. Dikkat. Ekran parlıyor. Şöyle azıcık döneyim. Onu keseriz. Dur, onun acelesi yok. Bunları alalım. Oh, oh. Guni orada.
Initiate retreat.
Hayatım geliyorlar.
First blood.
Değmesin. Güzel.
Launch attack. Initiate retreat.
Şunu alalım, çıkayım ben. Hadi. Burada kalabalıklar bak.
Initiate retreat.
Şunu alır mısınız? Ya vurun şuna. Allah'ım başladılar yine ya.
An ally has been slain.
Ya.
You have been slain.
Soloya nana almış ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sen ne olur beni kurtar bu dertten ya Rabbim ya Rabbim. Öldüm bir de. Ya tilt oldum abi. Harbi tilt oldum. Ben de sinir oluyorum. Ben de insanım. Sinir olup diye deliriyorum ya. Harbi deliriyorum ya.
An enemy has been slain. Turtle resurrecting soon. Request backup.
Değmedi.
Ally has been slain.
Nasıl kaçtı o? <laughs> Allah'ım ne olur aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
An ally has been slain.
Şunu gel al, şunu gel al, şunu gel al, şunu, şunu.
An ally has been slain.
Geliyor, bunu geliyor. Dikkat, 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 dikkat.
The enemy has slain the turtle.
2800 nasıl kazanacağız ki?
Initiate retreat.
Initiate retreat.
Ne ultiler atıyorum ama be.
An enemy has been slain. Enemy killing spree. Enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Geliyor bela.
Ally has been slain.
Dönmüş gelmemiş. Keşke yengeci alsaydım ya.
Our turret has been destroyed.
Kasacağım ve bu maçı taşıyacağım ya. Yengeci şu an gidemem. Büyük ihtimal buraya yönelmişlerdir. Helkurt görüşüm yok. Kulem var aslında ama kulem buraya dinlemez bu pikler. Şuna uğraşayım biraz. Girsin şuraya. Şu Grock benimle oynasaydı daha iyi olacaktı. Gir artık şuna.
Killing spree.
Niye girmez ki bu yengeç varken? Yengeci almayan adamlara oyun kaybediyorum ya.
Ally has been slain. Initiate retreat.
Buraya geliyorlar büyük ihtimal.
Our turret has been destroyed.
Ben de öyle diyordum. Çimden biri gelsin oraya yetenek atsın da çalsın buff'ımı diyordum zaten.
Enemy rampage.
Çok öndeler ya. Hala ölüyorlar. Solo'ya nana alıyorlar ya. Solo'ya nana alıyorlar. Nana nana.
Turtle resurrecting soon.
Komedi. Al support oyna. Al AP oyna. Solo'da nana'ya ne yapacaksın? Kimi keseceksin? Ne iş göreceksin? Merak ediyorum. Ha, minicik bir pick hatası oyunu mahvediyor işte ya. Guni burada olabilir. Kuleyi almaya gelecekler.
The enemy has slain the turtle.
Şu an beni boşladılar bak, kasıyorum ama ne kadar iş yapabilirim emin değilim. Umarım sarım vardır. Moskov Helkurt geldi.
Our turret is under attack. Shut down. Enemy killing spree. Shut down. Double kill.
Enemy unstoppable!
Struggle and resistance are useless.
Initiate retreat!
I've already fell to the abyss.
Enemy dominating! You destroyed a turret! An ally has been slain.
I long for peace in the heart.
Top farmı alayım. Gel sen de al bunun XP'sini kanka.
Spear of destiny hit you
Hemen bota dönmem lazım. Bir yanlışlıkla red buff'ı çaldırırsam hiç hoş şeyler olmaz. 4700 farmım kötü değil. Ama ve lakin pickleri çok sıkıntılı pickler. Ve güzel fightlamamız lazım. Az önce kazığı tutturunca fight'ın bir anda dengesi değişti. Sarısı yok mu? Var. Yeni bastı sarısını.
You speak.
An ally has been slain.
Umarım öldü ama.
Initiate retreat!
So do I.
Turtle resurrecting soon. Initiate retreat!
Peace in the heart.
You have slain an enemy! You have been slain. An ally has been slain.
İnfazı varmış. Valla yapabileceğim oyunun en iyisini yapmaya çalışıyorum ama yapabileceğim daha bir şey yok yani arkadaşlar. Yani alakasız alakasız pickler atmışız ya. Ne alaka? Şurada Belerick ne alaka mesela? Belerik'lik ne var karşıda? Belerick ne alaka? Varan 1. Nana soloda Nana ne alaka? Varan 2. Yani kazanırsak bir hata arayacağız. Kazanacağız. Peşine nedir onun adı? Lord öyle kazanırız. Yoksa maç çok zor.
Our turret is under attack.
And will hit you.
Hiç ulti tutturamıyorum ya.
I've already fell to the abyss.
Ben kurttan korkuyorum ama gideceğim.
Fate is so unfair.
Korkuyorum, hala korkuyorum.
Initiate retreat.
Saflaştırım geliyor ama. Ölmem herhalde.
And resistance.
Kanka bir kişi daha kessek Lord alırız bu arada. Biri gelmez mi lan buraya? Duvara çakar keserim. Guni? Guni? Helkurt hala yok piyasada.
Everyone changes, so do I.
Kes onu.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Gir orada. Gir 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 gir.
Launch attack.
Al bunu, al, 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 al. Umarım çaldırmayız. Fight'a mı dönsek?
Killing spree.
Hayır, tam o da öldü. Çok hasar yiyorum arkadaşlar.
Been slain. An ally has slain Lord. An enemy has been slain.
Güzel.
I've already fell to the abyss.
Our
Maç nasıl çevrilir.com. Hadi bakayım. Arkasına bir şarkı eklerim bu maçın büyük ihtimal. Çünkü çok sustum. Susmasam ama bu maçı kazanamazdım.
Retreat. Launch attack. Initiate retreat.
Aslında kritik çıkmayabilirim ya. Bir tane doğa rüzgarı yapabilirim Helcurt için ama saflaştırım var. Kolay kolay öleceğimi de düşünmüyorum. O yüzden devam. Lane'leri pushlamayı düşünmüyorum. Lord ne kadar şu an ayakta kalırsa o kadar oyun lehimize döner. Keşke biriniz de top kuleye itecek kadar akıl etseydiniz ama canlarım benim. Neyse artık.
Ally has been slain.
Death is quiet and pleasant.
You destroyed a turret.
Bir tur daha farm çıkartmam lazım bu Lord'la beraber. Bir tur daha çıkması lazım.
Mega kill.
Kufra atlayabilir her an. Orada bekliyormuş zaten.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Uyanığa bak. Uyanık. Kanka bak, boş durmak yok. Bütün ormanları dolaşın. Bizim ormanı, karşı ormanı, her yeri.
Your team destroyed a turret.
Attı ultisini. Tamam, boş bir ulti attı. Tutturdum lan. Ulti tutturdum lan.
For peace, not
Gel buraya. Hemen şuraya da alalım.
Spear of destiny hit me and will hit you.
Şimdi doğa rüzgarı yapabilirim. Hatta yapmalıyım yani. Ne olur ne olmaz. Helcurt canavar gibi vurur yani. Gaza gelip <laughs> ölmeye gerek yok. Maçı nasıl şu an bitireceğiz emin değilim. Skorda önde olmalarının hiçbir etkisi yok. Altın ne alemde? Altında da sadece 600 gold öndeler. Onu da şimdi kapatırız zaten.
Struggle and resistance.
Are useless.
Oyunu mis gibi tuttum ya. Ben tuttum oyunu. Ego falan yok. Ben tuttum.
Initiate retreat.
Yiğidi öldüreceksin, hakkını yemeyeceksin kardeşim. Hop, yine tutturamadım.
To the abyss.
Şimdi tabi mükemmel global bir Moskov player'ları yaptığım oyunlara değil, büyük ihtimal attığım ultilere bakıp sen Moskov oynama lan diye yorumlar atacaklar. O yüzden pek de kasmaya gerek yok. Ben oyunumu oynayayım, videomu atayım. Köşeme çekileyim.
Initiate retreat.
Gençler oynayabiliriz bak, hasarım canavar gibi. Yok ederiz.
So unfair.
Ah bir Helcurt oradan gelse var ya, direkt duvara kazıklayıp.
Death is quiet and pleasant.
Helcurt var.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Gelmemiş. Birebir takas.
The spear of destiny will hit you.
Onun şu an ultisi yok.
Shut down. You have slain an enemy. Kill.
I long for
An enemy has been slain.
Güzel. Al bunu da, al bunu, al, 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 al. Mid kule açılır zaten. Ben burayı açacağım.
Your team destroyed a turret.
Bot kule de açıldı. Hadi oğlum.
Lord resurrecting you team destroyed a turret.
Yatırın oğlum bunları aşağıya. Teşekkürler Türkiye.
Mega kill.
Var mı gelen daha ölmek isteyen?
Double kill.
Var mı daha? Var mı devamı?
Triple kill.
3. Var mı penta? Neredesiniz? Duyamıyorum. Biri Moskov mu dedi? Ha? Sesiniz gelmiyor. Pardon arkadaşlar. Biri nasıl oyun mu taşınır? Nasıl oyun mu tek başına tutulur dedi. Duyup duya. Ha tamam duydum. Teşekkürler. Teşekkürler hakkımı verdiğiniz için. <laughs> Bence bir like hak ettim. Bir like atarsınız artık. Evet, aslında izlediğiniz birinci maç Paranoid'deki videonun üçüncü maçıydı. Ama o kadar güzel oldu ki bence bunu direkt Maranoid'e atmak istedim. Maranoid'e özel olsun bir video istedim. O yüzden hani onun girişi biraz saçma oldu, değişik oldu. Evet, ben dedim ki mid'e gidelim, hiper carry yapalım. Bizim reisler mid lane'de görevini yapmaya başladılar sağ olsunlar. Neyse hemen şunu alalım. Karşının pickleri de sıkıntılı yine ya. Aslında Helcurt var. Yine şey almam gerekiyordu. Saflaştır ama saflaştır aldığımız zaman karşınızda Gus varsa Gus için mükemmel bir hedef oluyorsunuz ADC ile. Hiç gerek yok. Tepki verme şansınız yok abi. Hiçbir işe yaramadığı için. Kanka görüyorum da.
Görmedim ya. Çok geç gördüm galiba. Şurayı itelim. Konuşmaya daldık. Çocuğu sattık orada ya. Kili bıraktık. Boş yere. Şurayı hemen alalım. Kullanmayacağım şu an. Ayakkabı bittikten sonra yine ormanın ortancasını çıkarız. Aha öldü. Ulan ya! Ama olsun yine öldü. Gel. Dön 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 dön. Şu ormanı tamamlayalım çünkü mana çok bitiyor. Onunla beraber orman kestiğiniz zaman mananızı ve canınızı bir miktar da olsa yenilemiş oluyor. Tutuyor abi sizi oyuna. Yoksa sıkıntı yani mana. Görüşümüz yok. Kuleye mi çökmek daha mantıklı? Aslında geliyorlar galiba ya. Dur, Kufra zaten orada görüş veriyor. Franco midde. Gus tek başına bir tehlike değil. Güzel, bayağı dövdük. Bizimki yakaladı orada Helkurt'u yine. Abi tank böyle bastıracak ya. İşini yapıyor bak. Bu işte. Ya gel de oynama şimdi. Layla bile olsa oynarsın yani. Bu arada saat 6'da Paranoid'de <laughs> efsane iki tane Zinok maçı var. Üçüncüsünü şu an ayarlamadım hala. Baksana nasıl ayar etti çocuğu. Helkurt daha 3 level. Mid lane hala inatla buraya gelmiyor. Aha, aynen kanka. Gus kötü. Çıkalım. Ama çıktıysak yine bitmeyen savaşa döneceğim. Güzel. Franco'yu düşürdüler. Asist alamadım. Şu an oyundaki tek sıkıntı çar Bruno. Solo'da Hanzo. Hanzo hala oynamadım da görüyorsunuz. Hanzo 0-2. <laughs> Ya oynamak zor gerçekten. Yani her hero da oynanmıyor arkadaşlar. Maalesef. Oynar mıyım bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hop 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 hop. Ormanları hala toplayamadık. Kullanabilirim şu an rahatlıkla yeteneklerimi ya. Zaten manam çok rahat şekilde dolacak. Beni idare eder. Kufra görüş veriyor. Helkurt'u çok iyi bastırıyor ya. Helkurt iptal. Bir tur kaplumbağa alabilir miyiz? Şuraya ben bir tur daha iteyim geleyim. Kule alalım ya.
Tamam geleceğim geleceğim. Dur şuraya alayım geleceğim. Sakin bro. Güzel. 3200'deyim. Bruno hala önde. Bruno 4 kill aldı. Gördü. Hop. Hayır. Çıkarım her şekilde. Boşuna kovalıyorsun. Niye yaparsın ki şu hareketi ya? Bruno çok önde. 6-0 oynuyor çocuk. Buff'ım çıkacak. Natacım burayı gör de şu adamı kes. Daha dikkatli oynamam lazım. Ah, çok geç kaldım. Geleceğim oraya geleceğim de şu an değil, şu an değil, şu an değil. Güzel. Tutturdum lan. <laughs> Biraz rehavete kapıldım galiba önde olmamın şeyle ama Bruno'ya göre gerideyim. Yukarıda çok fight döndü ve yukarıdan çok fazla kill almış çocuk. Devam edeceğim buradan. Hanzo Reis 3 kill aldı. Şu kanka şu çocuğu keselim ya. Şu Bruno'yu düşürmemiz lazım artık. Çok fazla önde. Kartopu olup gidiyor bak, devam ediyor. Değdi. Gelemez ki. Kanka. Güzel. Oha ya. Çok vuruyor. Acilen. Hatta dur ikinci item. Direkt doğa rüzgarı çıkacağım. Şu bitsin. Kesinlikle doğa rüzgarı çıkmam lazım. Ha kurt da var. O da var. Bekle orada bekle. Bekle. Atla. Güzel. Tek başıma da kesiyormuşum zaten.
Ver abicim, nerede doğa rüzgarı? Ver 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 ver. Bırak başka itemleri falan. Bruno yoksa tokatlayacak beni yani, belli oldu. Altın ününün avantajına bu kadar öne geçti o çocuk ya. Şu kaplumbağa. Hilmi gel gel kanka, burada bir işimiz yok. Bak top kuleden altın var. Free altın bir vuruş. Artı kaplumbağa var. Kaplumbağadalar büyük ihtimal. Biraz fazla mı zorladık oraya doğru? Çık kanka. Tapı iteyim, sonra red buff'ıma gideyim. Çok free burada kule. O yüzden şu kuleyi almak istiyorum artık. Tamam tamam tamam. Şimdi Phantom'u. Hatta Phantom'u değil. Bu saatten sonra şu an Phantom build'i kasmam. Fırtına yapalım. Umarım o Helcurt benim buff'ımı almamıştır. Almamış, güzel. Altında <laughs> hala gerideyim çocuğa göre ya. Ben onu keseceğim bak. O çocuğu kesip oyunu bitirteceğim birazdan. Rahat olun. Buna şu an aşırı ihtiyacım vardı. Attı da. Nice. Güzel. Daha iyi oynayabilirdim ama Bruno'nun kime fokus atıp atmayacağını kestiremedim. O yüzden doğa rüzgarını bastım. Özür dilerim ya. Red'i çaldım ama. Konuşurken aklı melakelerimi kaybediyorum biliyorsunuz. O yüzden kızmayın bana. Şu an maçı kazanmaya çalışıyorum. Çünkü Bruno çok tehlikeli çar. Acımaz. Kanka girmezsen oyun bitecek ama. Bitirmeyeceğim ya. Bitireyim mi?
Kanka gerek var mıydı bilemedim. Hadi be. Stun atarım diye uğraştım ama. Gel buraya. Maranoid'in haşmetlisi gel buraya. Hadi bakayım. Moskov baba. <laughs> Valla güzel maçlardı. Ben sevdim şahsen. Yalnız iyiymiş ha. Çünkü Red Buff'la kazık, kazık abi. Çarı tepeye çıkartan şey sadece kazık. Kazığı dikkatli kullanırsanız, yanınızda da böyle bir mükemmel tank varsa oyununuzu kazanabilirsiniz rahatlıkla. Lobiye geçmeyeyim. Küfür döner büyük ihtimal oralarda şimdi. Bugünkü videoda bu şekilde olsun. Videoya küçük bir like bırakırsanız mutlu olurum. Saat 6'da da Paranoid'de güzel bir Zilong başrolünde olan video var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.